Balıkesir Sanat Galerisi'nden herkese merhaba. Balıkesir Sanat Galerisi olarak kullanılan bina, Balıkesir merkezde Dumlupınar Mahallesi, eski Sunak Sokak No 5'te tarihi bir binada yer almaktadır. Bu tarihi yapı 19. yüzyıl dönem kamu binası mimari özelliklerini yansıtmakta olup 1950 yıllara kadar Balıkesir merkezde hanelere su taksim binası olarak kullanılmıştır. Yani o dönemdeki su dağıtım merkezi binası diyebiliriz. Binanın dışındaki duvarda yer alan levhada Osmanlıca İsviçre Sigorta tarafından sigortalanmıştır yazmaktadır. Balıkesir'de 2021 yılında geleneksel Türk el sanatları alanında Sanatın 10 Hali yarışmasında ödül alan eserler bir müzecilik titizliğiyle Balıkesir Sanat Galerisi'nde sergilenmektedir. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz, geleneksel Türk el sanatlarına ve sanatçılarına büyük önem vermektedir. Sanatçılarımızı teşvik etmek suretiyle onların hem ailelerine hem atölyelerine ekonomik desteğini sürdürmektedir. Bir taraftan Balıkesir'in sanat envanteri ortaya konulurken diğer taraftan da gelecek nesillere kültürel mirasımızın aktarılması hedeflenmektedir. Balıkesir Sanat Galerisi aslına uygun olarak restore edilmiş olup bugün bu binada 2021 yılı Sanatın 10 Hali geleneksel Türk el sanatları alanında ödül almış olan eserler sergilenmektedir. Biz bu eserleri görmek üzere öncelikle Balıkesir'i hemşerilerimizi ve devamında da Balıkesir'i ziyaret eden konuklarımızı ve misafirlerimizi Balıkesir Sanat Galerisi'ne bekliyoruz.